Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? İnna muhakkak enzelnahu indirdik. Neyden bahsediyor? Kur'an. Enzelnahu fi leyletil kadr. Kadir gecesinde indirdik. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Allah Celle Celaluhu diyor ki ve mâ edrake mâ. Sen nereden bileceksin, nereden idrak edeceksin Kadir Gecesi'nin ne olduğunu? Bakın arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de on üç yerde ve mâ edrake mâ diyor. Ve mâ edrake mâ. Nereden bileceksin? Yani Allah Celle Celaluhu'nun ayetleri, hani diyorlar ya haşa ve kella Kur'an'a insan kelamı diyene. Bak şimdi bu ayetler zaten otomatikman onların o iğrenç fikirlerini bitiriyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا. Nereden bileceksin Kadir Gecesi'nin ne olduğunu? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, eski ümmetler hep uzun yaşadı. Eski ümmetlerin ömrü çok uzundu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifi var. Ömürler giderek kısalıyor. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, ya onların ömrü uzun, ameli çok. E bizim ömrümüz altmış yetmiş, ne yapacağız? İşte Allah Celle Celaluhu Kadir Gecesi'ni verdi bize arkadaşlar. Kadir Gecesi'ni ihya eden seksen sene bir gece ya. Allah aşkına ya. Bir gecede seksen senelik ibadet ne demek biliyor musun? Bak seksen sene sırf ibadet ha. Hani bunu yanlış anlamayın mevzu. seksen sene sırf ibadetle geçirmiş gibi oluyor. Ya elli altmış sene yaşayan bir Müslüman on yaşında namaza başlasa, hadi altmış sene yaşasın. elli sene Kadir Gecesi'ni ihya etse. elli çarpı seksen ya. Oho! Ama nasıl? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Adam gibi, Müslüman gibi namazınla, abdestinle, zikrinle, Kur'an'ınla yaşayacaksın. Boşlar yok. Ne dedik? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve ruhu. O gece inerler melâiketü, melekler ve ruh. Ruh kimdir arkadaşlar? Cebrail aleyhisselamın lakabı ruhtur. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Allah Celle Celle emriyle onlar yeryüzüne inerler. Selamün hiye hatta metla'il fecr. Sabaha kadar onlar inerler. Görevler için, işler için.
Ben size soruyorum. Şu anda burada melekler var. Bak buralar sırf melek dolu arkadaşlar. Göremiyoruz. Görürsek imtihan kalkar. Çünkü ee, Cebrail aleyhisselam altı yüz kanadı birden açtığı zaman Efendimiz aleyhisselatü vesselam bile hayretler içerisinde kaldı. Bizim bünye onu kaldırmaz. Yani biz şu anda herhangi bir melek görsek olduğumuz yere ya düşer bayılırız ya da kesin ölürüz. Net. Bunun kaçarı yok. İhtişamlı. O yüzden göremiyoruz. Zaten görsek imtihan kalkar. İmtihan niye vardı arkadaşlar? Ebu Bekirlerle Ebu Cehiller ayrılsın için var. Her gün bir melek görsek, her gün bir mucize görsek herkes Ebu Bekir olur. O zaman imtihan olur mu arkadaşlar? O zaman herkes nereye gider? E, cennete gider. İyi anlamak lazım. Bu geceleri iyi idrak etmek lazım. وَمَا أَدْرَاكَ مَا. Ama bak Allah Celle Celle ince mesajı veriyor. İdrak edemezsiniz. Kafanız almaz. E peki ne yapacağız ya Rabbi? Ne yapacağız var mı kulum? Amel edeceksin. Amel. Rabbimiz Celle Celaluhu bize bu ayetleri niye indirdi? Belki senede bir kere denk gelirsin, ölür gidersin. Belki adam ergenlik çağına yeni girecek. Belki o gece Kadir Gecesi'ni iyi edecek, aynı gün ölecek. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bugün sabaha çıkacak olan var mı? Bilen var mı? Ben sabaha kesin çıkarım diye bilen var mı? Yok. E peki şimdi bu fırsat elimize geçmişken, e şunu da söyleyeyim. Sohbetten sonra iki rekat namaz var arkadaşlar. Bak iyi anlayın. Sohbetten sonra kılınacak iki rekatlık bir namaz var. İki rekat. Sevabı ne biliyor musunuz? O kişi diyor oturduğu yerden kalkmadan kılacağız ha. Bir yere ayrılmayın bak bu gece bunlar kaçmaz. O kişi oturduğu yerden kalkmadan kendisinin günahları sıfırlanıyor. Anasının babasının günahları sıfırlanıyor. Onun için cennette ağaçlar, köşkler, altından ırmaklar akan nehirler veriliyor. Ve o kişi bunları görmeden dünyadan ayrılmıyor.
Ya Rabbi nasip eyle.
Amin. Bir tek sen kılacaksın herhalde Emre. Bunlar kılmayacak galiba. Kılacak mıyız arkadaşlar? İnşallah. İnşallah bakalım kedicikler, hadi bakalım. Göreceğim çıkışta. Göreceğim çıkışta. Bak iki rekat ha. Çok değil. İki rekat. İki rekatı kılıyorsun. Sen temizleniyorsun. Anan baban temizleniyor. Cennette köşkler, ırmaklar. Aman ya Rabbi. Bir de ehli ne diyor hemen? Ya da bazı dümenci hocalar var. Böyle bir namaz yok. Niye diyorlar arkadaşlar? Kılmamak için. Kafayı kullan. Adam kılmamak için yok böyle bir namaz diyor. Ama biz elhamdülillah İnşallah bu namazı kılacağız. Rabbim nasip eylesin. Amin. Nasip meselesi ha. Şimdi bir deprem olsa başımıza inse ne yapacağız? Ne olacak arkadaşlar? Hadi biraz belayı çekelim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur lan çekmeyelim. Ama şunu söyleyeceğim. Şu anda burada niyet edenler, Allah hepimize hayırlı uzun ömür versin. Amin. Amin. O duayı baştan yapalım da şimdi. Biz şimdi niyet ettik. Allah hayırlı uzun ömür versin. Ölürsek bu namaz kılmış gibi sevap yazılacak mı? Evet. Bak İslam ne kadar güzel bir şey ya.
Adam bir tanesi dedi ki ya Rabbi keşke şu dağın tamamı altın olsaydı, tamamını senin yolunda harcasaydım diye içinden geçirdi. Kocaman bir dağ. Niyet. Rabbimiz Celle Celaluhu zamanın peygamberine vahyetti. Git okuluma söyle, o dağın tamamı altın olmuş gibi, o da hepsi benim yolumda harcamış gibi ona sevap yazdım. Ama bizde dümenler olmasın ha. Ya Rabbi bağışlar kadar altın ver. Geçin bu işleri. Bizimki dümen. Şimdi bana şimdi şeye takva <laughs> numarası yapmayın yani. Biz dümenlerdeyiz. Rabbim salih kullarından eylesin. Amin. Evet arkadaşlar, Kadir Gecesi ne diyor? Sabaha kadar melekler, bakın şunu da söylüyorum ha size müjde. Ama şimdi sağınızda namazda melek aramayın ha. Melekler, bak hepinizin bugün sağında solunda namazdayken melekler olacak, haberiniz olsun. Kiramen katibin değil ha. Kiramen katibin ayrı. Onlar yazıyor. Onun haricinde bak birazdan bir müjde vereceğim.
Hocam tesbih namazında kılacağız mı?
Tesbih namazının yarısı kaçar bunu. Es, bak bizim eski mescit çok bereketliydi. Ee, regaib namazı. Bir namaz var, regaib namazı. on beş, kaç rekattı ya unuttum. on dört rekat mı ne? Abi namazın yarısı arkaya bir döndüm, iki kişi kalmış. Bir tane Cezayir'den bir çocuk gelmişti. Lan namazın yarısına baktım adam yok. Cezayir çocuk yok. Nerede? Çocuk demiş buna Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Buna kardeş Allahu Ekber öyle namaz mı olur? Adam, <laughs> adam beş vakitten başka namaz bilmiyormuş. Cezayir nereden bilsin? Gelmiş bizim mescide. Biz de on iki rekatlık regaib gecesi namazı vardı. Namaz da biraz uzun. Herif tünel kazıp Cezayir'e kaçmış herhalde. En son öyle <laughs> adam ya abi zor geliyor. Sen şimdi tesbih namazı diyorsunuz da kardeşim yarısı kaçar gider bunun. Bu iki rekatlık namaz bize yeter Allah'ın izniyle. Merak etme. Ya bu fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Bak öleceğiz gideceğiz. Bir daha söylüyorum. Bugün binlerce sela okundu. Sela. E hangisi akşama kavuşabildi? Binlercesi gitti. Peki Rabbim bize bunu nasip etti. Bak şu anda buradayız elhamdülillah. Nefes alıyoruz. E şimdi bu fırsatı kaçırmak olur mu? Olmaz. seksen üç sene dört ay. Az da değil ha. seksen üç sene dört ay. Sırf full ibadet. Dolu dolu. Ama bir daha söylüyorum ha. Sevabını yalnızca Allah Celle Celal'den bekleyerek yapacağız ha. Onu söylüyorum. Ya şimdi yapacağız. Acaba oldu mu? Olacak mı? Ya bu da doğru mu? Bu hadis var mı? Arkadaşlar yakin edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sizden biriniz benden bir hadis-i şerif işitir. Faziletine inanarak yaparsa o fazilete kavuşur. Bak fazilete inanarak. İyi anlayın mevzuyu. Adam ne ya iki rekat namazda bu mu olur? Ya sana olmuyor işte elhamdülillah bize olacak. Rabbim nasip eylesin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.